Günaydın. Ben sonunda tekrardan bir vloga başladım. Şimdi aslında ben hazırlanırken de çekecektim fakat şey yaptım. Unuttum demeyeyim de üşendim ve nasıl çekeceğimi bilemedim açıkçası hazırlanırken. Ama bir şey var aklımda. Onu bir dahakine belki yapabilirim. Şimdi ne yapıyorum? Spora gideceğim. Firdevsler gelecek. Beni arabayla alacaklar. Teknokent'e gidiyoruz. Sonrasında ders çalışacağım. Bugün boş günüm. Boş günüm değil de bugün dersler yok. Ee, spora daha sonra işte ders çalışacağım. Bugün biraz aslında ders çalışmaya geçecek ama haftanın diğer günleri bayağı bir dolu. İki haftadır inanılmaz dolu bu arada. Ben iki haftadır vlog çekeceğim ama çekemiyorum. Hem hastaydım hem de olmadı, yapamadım. O yüzden şimdi üçüncü haftayla başlamak istedim. Şimdi biz...
Oha, vlog, inanamıyorum.
<laughs> Vlog! Evet. Uzun süreden sonra gözükmüyordu sende değil mi?
Evet.
Çok uzun zaman oldu. Şimdi biz Teknokent'e geldik. Şurada gördüğünüz gibi şurası Teknokent. Birazdan gireceğiz ve basacağız birazcık.
Sabah sporu.
Sabah sporu diye. Biz şimdi spordan çıktık ve ring bekliyoruz. Ringle yemekhaneye gidecektik. Ve bilin bakalım ne oldu?
A ikiden gelen ring dolu geldi.
Evet, full doluydu ama ağzına kadar.
Yani ağzı millet böyle kapıya yapışmıştı. Sinek gibi.
Evet. Biz de o yüzden şimdi yürüyoruz yemekhaneye doğru. Maalesef gerçekten bizim bir vakit kaybı.
Verimsizlik, vakit kaybı.
Sonra da ders çalışacağız. Nerede çalışacağız bilmiyoruz. Kütüphane olabilir, A dört olabilir, I don't know.
Tekrardan.
Bakalım. Çok salladım ya. Sol elimle tutuyorum o yüzden, pardon.
Buradan mı gidiyoruz?
Biz kütüphaneden çıktık. Biraz önce bu videoyu çekmiştim.
Ama bu taraftan ben daha güzel görünüyordum.
Ama ben sağ elimle tutmak istiyorum.
<laughs> Bu açıdan, bu açım daha güzel.
Biraz önce bu videoyu çektim ama kaydetmeyi unutmuşum. O yüzden bir daha çekiyorum. Biz kütüphanedeydik. Ben sunum şey, e, bu sunumunu hazırladı Firdevs. Yapmaya başladı birazcık. Onun dışında
Birazcık yapmaya başlamadım. Bitti neredeyse. İki tane daha resim koyacağım, bitecek.
tamam. <laughs> Aynen. Ben e, labıma çalıştım ve ödevimi yaptım. Yemek yiyeceğiz şimdi. Sonra jeolojiye çalışacağım. Bu da antrenmana gidecek.
Arkadaşlar buna inanmayın. Yani ben ödevimi yaptım dediği şey beş saniyelik bir şey. Kendini böyle dünyanın en meşgul insanıymış gibi göstermeye çalışıyorum.
Pedigree analysis.
Öyle bir insan değil. Tüm işleri bomboş defter doldurmakla alakalı. <laughs> Sadece bu kadar.
Ben sadece defter geçiriyorum. Mütemadiyen çalıştım.
Sürekli bakın şimdi Sefa nasıl bir insan hemen anlatıyorum. üç saniye.
Sefa not alır, <laughs> kitabı kağıda geçirir. <laughs> Sınav haftasından bir hafta önce de notlarını temize geçirir. Yani aynı şeyleri tekrar yazar.
<laughs> Hani ama kitaptaki notu da beş sayfalık notu yedi sayfa falan çıkartıyorum.
Evet, öyle bir insan.
Evet, o zaman bu demek oluyor ki bu dönem hiçbir notumdan yararlanmayacak.
Zaten ortak dersimiz yok.
Doğru.
He.
Şimdi yurda geldim ve alışveriş yaptım. Sanırım yurtta kalacağım bugün. Başka yapacak bir şeyim pek yok. Yurtta ders çalışırım. Onun dışında sanırım çok ekstrem bir şey olmazsa açmam videoyu. Yarın devam ederiz.
Sadece cüzdan koymak için değil.
<clears throat> Herkese günaydın. Ben uyandım, hazırlandım. Ee, banyo falan yaptım. Saçlarımı yaptım. Giyindim. Üstüme şurada aldığım yeni yeşil gördüğünüz şeyi giyeceğim. Ee, ayakkabılarımı falan giyeceğim. Diş yapacağım ve bitiyor yani, hazırlandım. Ee, ayrıca kahve yaptım. Kendime kahve koymuştum. Buraya da birazcık daha içmek için koydum. Buraya da böyle şöyle gösterebiliyor muyum? Yoğurtlu, işte granolalı şey, muzlu bir kahvaltı hazırladım kendime. Ve onu hemen atıştıracağım. Sonra da kırk sekiz kırk beş gibi, yani bir yirmi dakika sonra falan Firdevs'in yurdunda orada olacağım. Onunla birlikte geçeceğiz derse. Öyle sabah uyandım. Bugün zor uyandım. Neden bilmiyorum ama inanılmaz zor uyandım. Ama iyiyim. Güzelim. Ama bugün çok yoğun. Çok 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 yoğun bir günüm. O yüzden günün kalanında görüşmek üzere.
Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Sadece videomu.
Ben ben zaten sabah açmıştım videoyu.
Ha, bu sadece vlogu tamam.
Seni de göstermek istedim. Aynen.
Her günü benimle geçirdiğini göstermek istedim yani.
Bakın burası da yeni yapılan çim amfi. Ee, bugün bu sunum yapacak.
Bu
Videoyu çekeceğim. Orada da kısa bir video çekerim. Bakalım nasıl bir sunum yapacak.
umarım kısa bir sunum olur.
Umarım.
Dün ablama sundum ve otuz üç dakika sürdü.
Yuh. Oha.
Ama ablam çok araya girdiği için.
O zaman normal. Şimdi birazdan dağ ve taş tırmanacağız. Gerçekten burada dağ ve taş tırmanacağız.
Karakteri yaptığı ve kendi kendine
Oy. Şimdi jeolojiye geldim. Kruvasan yiyeceğim. Ee, sonra mineraloji dersim var. Ona gireceğim. Öyle. Sonra size Türkçe'de olan olayı anlatacağım. Çok komik bir olaydı. Yani Türkçedeki sunumu anlatacağım. Onu sonra teneffüste. Biz şimdi yemekhaneden çıktık Ayşe Naz'la. O ayrı bir dersteydi. Eke- ekoloji dersindeydi. Ben de e, jeolojide mineraloji dersindeydim. Şimdi ikimizin labı var. Genetik labımız. Ona geldik. Ee, onun dışında sonradan çok işim var. Hemen G G T'nin toplantısına gideceğim. Sonra da eğitimimiz var.
Şimdi quiz'e çalışacağız biz oturup kahve içerken. Bölüme de geliyorum. Benim en çok tanındığım yer bölüm. Çünkü çok fazla insan benim sayemde bölüm yazmış. Bunları duyuyorum şu an. Birazcık utanıyorum. Ama öyleyim, yapacak bir şey yok. Yani influencer olmak böyle bir şey. Değil mi Ayşe Naz Metin? Bitti, evet. Measurement'ları yaptık. Ve bitti.
Başarılı, çok başarılı.
Yani okeydik bence.
Evet.
Labda çekemedim çünkü yasak.
Bundan da arabaya
Şimdi biz yemek yedik. Yemekhanede yiyecektik ama sonra çok üşendik ve beğenmedik. Sonra beşinci yurtta yemek yedik. Ee, şimdi A dörde gidiyoruz.
Ders çalışmaya.
Yani o ders çalışacak. Bizim bir toplantımız var dediğim gibi kırk beşinci. Benim ama elin sallanış bu arada, şöyleyim. Ee, sonra toplantıya gireceğim. Sonra A dörde geçeceğiz. Eğitimimiz var. Eğitime gireceğiz. Yine bunu da kırk beşinci söyledim değil mi?
Yatırdım. Sonra gidip telefonumu şeye verdim işte, bakıma verdim. Ama
Günaydın. Bugün bu saatte dersim olmadığı halde, yani bir saat sonra var ama ben yine de kalktım. Çünkü devrimde Sıla'yla koşacağız. Ee, sonra da derse geçeceğim. Şimdi Sıla bekliyor beni. Sıla'nın yanına gidiyorum.
Spontane çekimler.
<laughs>
Ama bir telefonumu alayım, ben de çekeceğim.
Aynen, sen de çek. Şimdi biz devrime geldik. Koşacağız. Bakalım. Ee, biz biraz koştuk. Şimdi de e, kahvaltı yapmaya geldik. Sıla'yı göstereyim şöyle. Grano'da kahvaltı yaptık. Bir kahve aldık. Ya sandviç alana kahve bedava. Zaten öyle bir kampanyaları vardı. Biz de bu kampanyadan yararlanmak istedik. Ve bence sandviçleri güzel. Şimdi burada biraz kahvaltı yapıyoruz. Bakın burada davetsiz misafir. Sonra ben bölüme gideceğim. Yani bölüme de biyomet, biyoinformatik enstitüsüne gideceğim. O da sen de kendi bölümüne mi gideceksin?
Makineye.
Hmm. Yani aynı yere gidiyoruz aslında bir kayında. Aşağısı da biyoinformatik enstitüsü.
Hmm.
Hı hı. Benim dersim bitti. Bugünlük bütün derslerim bitti. Çok mutluyum. Ve yarım saat erken çıktık. Şimdi de ben Baraka'ya geldim. Baraka değil. Teknokent'te spora. Biraz basacağım. Sonra yemek yiyeceğim.
Biraz önce gym'deydim. Ee, video çektim orada. Böyle kısa bir video, hani çıkmadan önce orada da bir video olsun diye, hani koyarım diye. Bir tane çocuk yanımda bir şey hareket yapıyordu. Yanımdaki çocuk geldi. Yani ben sonra geçtim başka yere. Son bir asılma hareketi yapacaktım. Bana dedi ki beni mi çektin? Aynen kanka. Seni çektim. Dünya senin etrafında dönüyor. Ee, ve bunu anladığın için gerçekten tebrik ederim. Umarım bu videoyu izliyordur. Ya bunu direkt demesi bu arada bence kesin beni tanıyor. Ee, öncelikle e, ben seni çekmem. Ben senin fanın olmam ama sen benim fanım olabilirsin. O yüzden asıl sen beni çekemezsin buradan. Bunu söylemek istiyorum. Ee, onun suratını zaten bulacağım. Kesmeyeceğim videoyu. Suratını bulacağım. Ee, çok saçma bir şeydi. Beni mi çekti? Aynen, işim gücüm yok. I have no jobs. Ve geleceğim seni çekeceğim. İşim ve gücümün arasında. Aynen. Ve ben seni, bir kere ben seni niye çekeyim? Yani bir, gerçekten bir fan olacak biri varsa ben değilimdir. O sensindir. Hani bana karşı olacak. E, saçmalık. Tamamen saçmalık işte. Hani işte ezik. İnsan ezik olunca böyle oluyor. Ne yapacaksın? Hani yapabilecek hiçbir şey yok. Ee, böyle bunu da minik paylaşmak istedim. Hiç, hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım daha önce. İlk defa böyle ezik biriyle karşılaşıyorum. Ay bir de çektiğim video da bu arada beş saniye falan. Zaten göreceksin. beş saniyelik aynadan kendimi çektim. That's all yani. Neyse. Bugünlük bu kadar. Ay bugünlük bu kadar değil. Devam var. Evet. Biraz önce, yani biraz önce anlattım ya. Sonrasında videolara baktım. İki tane çekmiştim. Evet, bir tanesinde hiç çıkmamış zaten. İkincisinde de e, bir saniye gözükmüş. Sadece bir saniye. Yani girdiği trip bu arada. Neyse, o zaman ikinciyi koyacağım ki suratını bulabileyim ve dediklerim bir anlam kazansın. O kadar anlattım, boşuna anlatmış olmayayım. Çıkmayanı koymayacağım. Çıktığını koyacağım.
Güneş.
Bak.
Bak. Sefa'ya bak.
YouTube'dasın Güneş.
Sefa'ya bak. Sefa'ya bak.
Ha. <laughs>
Şapşalım benim.
Biz e, Selin'le buluştuk şimdi. Ve devrime geldik. Çok uzun süredir buluşmuyoruz biz Selin'le.
Evet.
Birazcık e, hasret gidereceğiz. O yüzden şimdi kapatıyorum. Grana'dan da yine kahve aldım.
Pipetimi yedi Güneş.
Ve şey aldım. Ne aldım? Kruvasan. Onu yiyeceğim.
Güneş pipetimi yedi.
Hocam beni mi çekiyorsun?
Hayır hocam, kendimi çektim.
Hocam ben çıktım mı peki?
Yok hocam, çıkmıyorsunuz. Kendimi çekiyorum şu an.
Tamam o zaman. Blurlayın çıkarsam da atmayın bir yere, tamam mı?
Tamam. Bugünkü olayın <laughs> canlandırması.
Ama çok kötü bir oyunculuk oldu.
Evet. O çocuk çok daha ciddiydi.
Daha güzel bir oyunculuk yapalım.
Bir de ezik olman lazım aşkım. Tenisimizi de oynadık. Şimdi kupaya gel. T K açıyoruz.
Artık kupa değil ne? Dido.
Bilmiyorum, Dido.
<laughs> Dido.
Ee, burada birazcık T K vakti yapıp ders çalışacağız inşallah.
T K vakti yapıp çalışacağız bu arada, benim yani quizim var.
Benim yok. Herkese tekrardan merhaba. Çok uzun bir aradan sonra merhaba ama neden diyeceksiniz yani. Videoyu izlediniz. Şimdi en son kısmına geldiniz. En son e, ben Sıla'yla Pupa'da kapatmıştım kahve içtikten sonra. Lakin şöyle bir durum var. Bu videoların tamamı yaklaşık bir ay önce falan çekilmişti. Fakat ben bunu atamadım. Bir, yani olmadı, yapamadım. Yani onu şey yapmakla uğraşamadım. Ee, nasıl diyeyim, editlemek zaten çok edit yapmadım ama yine de bir olmadı yani, beceremedim. Ee, sonrasında ama duruyordu yani CapCut'ta. E, CapCut neyse artık. Orada duruyordu videolar. Sonra ben geçen dedim ki hadi hadi editleyeyim, hazır gece boşum. Sonra editledim. Sonra baktım e, ben bitiriş yapmamışım. Dedim ki bir bitiriş çekeyim de bari ondan sonra atayım. Bunun üstünden de bir hafta geçti bu arada. Yani onu dedikten sonra bir hafta daha geçti. Ben ancak bir ay bir hafta önce falan çektim sanırım o videoları. Çok uzun bir zaman önceydi yani. Çok random bir video oldu o yüzden. Hani şu an atılması. Hani o ne zaman atılması gerekiyordu biliyor musunuz? Rose videosu çektim ya. Ondan hemen önce çektim ben o videoyu. O videodan hemen sonra atacaktım. üç dört gün sonra falan öyle planlamıştım ama olmadı. Ee, o yüzden böyle atacağım yani, kusura bakmayın. Çok uzun süre sonra çektim video ama böyle birleştirip atacağım. Ee, bakalım bir vlog daha çeker miyim bilmiyorum ama dönem bitene kadar bir vlog daha patlar gibi geliyor. Ama zaten bir video gelecek bu arada. Hemen onun haberini vereyim. altı Kasım değil, altı Aralık'ta bir video gelecek. Hatta birden fazla video gelecek bu arada. Rose'nin albümüne çekeceğim bir video olacak. Reaksiyon videosu. Çok büyük bir beklenti var. Ha, Cuma günü gelecek bir video. Bugün çarşamba değil salı. Cuma günü Rose'nin ikinci şarkısı çıkıyor. Belki ona çekerim bir şey. Onun dışında bir de yıl sonunda tabii ki de benim e, artık bir gelenekleş, gelenekselleşen bir video olan yılbaşı videosu gelecek. E, ajanda almadım bu sene. <laughs> Almayacağım. Mal olmadığım için artık o, o şeyimden vazgeçiyorum, addiction'ımdan. Ama e, yeni yıl hakkında konuşacağım. Ve e, belki de şey yapabileceğim, bir vision board hazırlayacağım bir video olacak. Çünkü geçen sene yaptığım şeyler bu sene inanılmaz tuttu. E, o yüzden e, wallpaper yapmıştım telefonuma. O yüzden yine bu sene bir, bir tane daha bunu yapmak istiyorum. O yüzden belki videoda bunu yaparım. Hani ben de bir yapmak isteyen olursa belki hani o da yapar. Ve hayatımda birkaç gelişme oldu bu arada ama onlar sonra aktaracağım gelişmeler. E, böyle. O zaman kapatayım. Daha da uzamasın video. Bomboş uzatmış olmayayım. O zaman bir sonraki videolarda ve vloglarda görüşmek üzere. Kanalımı beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok random bir video oldu. Çok random bir like. Onun dışında abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Spotify'dan podcast'imi dinleyebilirsiniz. Böyle. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.